Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eğlenceli bir oyun oynuyoruz. Şöyle kardeşim şimdi.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ve ben bugün sizlerle birlikte şey yapacağız.
Oyun oynayacağız.
Aynen oynayacağız.
İlk önce abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi oyuna bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere cezalarımız var. Para mesela ödüllerimiz var, limon. Limon cezalarımız var. Onu kafamıza sokacağız ve orada da ödüller var. Mesela kek, cips, şeyler. Şöyle kağıdımız var ki şey, bir de toplar var. Böyle 7 tane ilk ben başlayacağım. 7 taneyi bitirdikten sonra bir tanesini eğer sokarsam buradan bir tane kağıt alıyorum. Buradan ne çıkarsa onu şey yapacağız. Mesela diyelim un çıktı, kafamı una sokacağım. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna başlayalım. İlk önce ben taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. O kardeşim kazandı. 7 tane işimi bitireceksin. Hadi bakalım başla. Birinci olmadı, ben alırım. Sen oyna. Yine olmadı. Yine olmadı arkadaşlar. Durun bir dakika, ben yaparım. Sen devam et oyununa. Yine olmadı. Şimdi son 2 tane topu kaldı. Yine olmadı. Hepsi onun içine giriyor ama. Hadi. Yine yapamadı ve son topu kaldı. Son hakkı yani. Yine yapamadı. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi benim sıram. Kardeşim hiç yapamadı. Şimdi benim sıram. İlk ben başlıyorum. Oh, güveniyorum kendime. Başlayalım. Bir tane attım. Şimdi arkadaşlar kağıdımı çekiyorum. Umarım kötü bir şey gelmez. Bir tane aldım. Kek. Kazandım kekimi. Dur şimdi kağıdı şu tarafa falan koy. Ya da sen git götür bunu şuraya koy. Kekimi arkadaşlar kazandım. Bu benim oldu artık. Şimdi ikinci sıramda.
Tamam arkadaşlar, benim sıram.
Hadi bakalım. Yapamadım. Yine yapamadım. Olmadı. Dur ben buradan topu alayım ki düşmesin. Hı.
Evet. Şimdi kağıdını çek bakalım. Bir tane çek, ben okurum. Başka bir tane top yok.
Bunu alayım.
Para. Şaka.
Para.
Arkadaşlar ya. Git paranı al hadi. Bu şeyleri nereye koydun? Dur şuraya ben de koyayım.
Şunu şuraya koyayım.
Allah aşkına ya, bana çıkana bak, ona çıkana bak ya. Evet arkadaşlar, benim sıram. Çok üzüldüm, parayı aldı o şu an. Bu iki yiyeceği ben alacağım. Geçelim hadi. Oh, 3, 2. Yes.
Tek değil.
Un umarım gelmez un. Limona sevinirim ama un gelmesin. Limon. <laughs> Ya şaka mı bu? Un. Ay un diyorum, limon geldi ya. Dur şuraya koyalım. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım. <laughs> Umarım çok ekşi olmaz. <laughs> Ay. <laughs> Çok ekşi.
Evet arkadaşlar, şimdi benim sıram.
Topu koyduk. Yapamadım. Yine yapamadım. O da olmadı. O da olmadı. Orada koysun, bir şey olmaz. O da olmadı. Bir tane yaptım. Şimdi kağıdını çek bakalım. Son kaç turumuz kaldı? 4 turumuz kaldı arkadaşlar. Çek bakalım.
5 turumuz.
Ha, 5 turumuz kaldı, pardon. Un! Un! <laughs> Yes be! Hadi una batıracağız. Hadi.
Tamam arkadaşlar.
<laughs>
Gözüme girdi.
Kapat kapat. Evet arkadaşlar, ben çok güldüm. Noel Baba'ya benzedi. Şimdi benim sıram.
Noel Baba.
Ne oluyor? Yes! Gidiyor. Şu üç şey kaldı. Umarım bu gelir.
Niye?
Ne niyesi? Çikolata. Çikolatayı da ben kazandım.
Çikolata.
Ver bakalım.
Al çikolata.
Şimdi kardeşimin sıra.
Çikolatayı. Tamam arkadaşlar. Şimdi benim sıram.
Az kalsın ne olacaktı? Aferin.
Umarım bu çıkar ama.
Göreceğiz. Mısır ya o çıktı ya.
Mısır.
Şöyle gösterelim size de kağıdı. Mısır. Evet arkadaşlar, geldim. Yine kaptı ya. Ama neyse, bende iki tane şey var.
Bende de var iki tane şey.
Olmadı. Olmadı. Olmuyor ya. Ya son şansım bu. Yes. Birisinde pas var, birisinde de portakal olan portakal çıkar. Pas yok. Bunu bilmiyorum, bunu alacağım. Portakal! <laughs> Kazandım.
Portakalı soydum. Başucuma koydum.
Ben bir tane şuradan alacağım. Evet arkadaşlar, kazandıklarımız bu. Kardeşim onu kaptı. <laughs> Ben size çikolata, kek, limon, bir de portakal kazandım. Kardeşim sen?
Un, mısır, para.
Mısır.
50 TL.
Para. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.